Merhaba arkadaşlar, ben Akıncan. Bugün sizlerle beraber 10 abone özel yaptığım çekilişin videosunu çekiyorum. Arkadaşlar öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. 10 abone olduk. İzlenme sayımız da çok iyi. Videolara da like geliyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi çekilişe geçelim. Çekilişin ödülü, yani çekilişteki yani ya işte çekilişin ödülü neyse artık. Çekilişin ödülü arkadaşlar League of Legends'ta bir char. Zaten çekilişe League of Legends oynayanlar katılsın. Ya oynamayıp da bilenler varsa da katılsın. Char'ı alın, yani kazanırsa çarı alıp satar. Ya da başlar oyuna. Ama satması daha iyidir. Neyse arkadaşlar, şimdi ileride char'la ilgili bilgi vereceğim. Hatta başlayalım. Gördüğünüz gibi 10 abone yazıyor burada. Şöyle bir char'ı, arkadaşlar char'ın, yani arkadaşlar rica ettim şeyleri, siz söyleyin. Fotoğraflarını çekti. Hangi şampiyonlar var falan diye, ama kostümleri çekememiş çünkü bayağı var. İnanmıyorsanız da ben kanıtım var, göstereceğim size. Facebook'tan yazmıştım. Facebook'tan attı. Önce Char'ın şöyle bir göstereyim. Adı Link Cooper. Yani para biriktirip değiştirebilirsiniz. Arkadaşlarda da bayağı arkadaş var. Onları silersiniz artık. Char böyle 30, seviyesi 30. Ligi bronz. Ama bir gümüş bitirmiştim. Çünkü ben oynamıyorum. Arkadaş oynuyor. Arkadaş daha oynamayı bilmiyor. Bu da şampiyonlar. Şöyle bir göz gez yavaşça ilerleteyim. Bayağı şampiyon var. Bayağı 10'u geçik kostüm var ya. 15'i geçik. 15'i bilmiyorum da 10'u geçik vardır. Bu ilk baştaki şampiyonlar. Bir de alttaki baş şampiyonlar. Yani yarısından fazla, yani League of Legends'taki şampiyonların yarısından fazla şey var. Şampiyon var. Şimdi kanıtımı göstereyim. Nerede Facebook? Ha. Arkadaşlar işte bu da benim arkadaşım. Yazmış işte şu aynıyı şey yapayım şöyle. Şurada şifresi yazıyor da o eski şifre yani, uyanıklar hemen girmeye çalışmasın. Kanka çarıma bir baksana. Bu arada seni şampiyon çıkıyor. Yeni şampiyon çıkıyor Bart diye. Tamam, yaz şifreyi, ID falan. ID'si aynı zaten. ID'yi şey yapınca da şifreyi de bulamazsınız. E-postayı da üstüne yazacağım. E-postamı değiş yani. Şu an benim Facebook üzerimdeki e-posta. Onu değiştireceğim. Sonra da Char'la beraber e-postayı da vereceğim. Üçlen ya işte yazdım. Evet, geldi mi foto yok. İşte bu attı. Sağ ol, bir de son oynananları çek. Bunları şey göstermeme gerek yok zaten. İşte son atılanlar. İşte şunları aldım bir de. Tamam. Özele girmeyelim. İşte kanıtım bu arkadaşlar. İnanmayan çekilişe katılmasın.
Yani inandıracak halim de yok. Şimdi şartlara geçelim. Şartların birincisi, yani birinci şart, yani yapmanız gereken çekilişe katılmak için YouTube kanalımıza abone oluyorsunuz. Abone, yani bunun bir de kanıtını yapacaksınız. Şöyle mesela dur şimdi ben kendi kanalım olduğu için Burak Oyun diye bir girelim. Ben abone olmuştum. Köşede abone olduğu yazısı çıkıyor. Siz bunu SS alacaksınız. Sonra bunu SS alacaksınız. Sonra ikinci şart Facebook sayfamız şöyle gireyim. Facebook sayfamızda beğendim diye bir SS alacaksınız. Benim sayfam olduğu için beğen tuşu yok. Zaten beğendim diye çıkıyor. Onu da SS alacaksınız. Üçüncü şart ise arkadaşlar ben sayfada paylaşmıştım. 10 aboneye özel çekiliş 5 dakika önce paylaşmışım. Bunu da beğeneceksiniz ve paylaşacaksınız. Bunu da SS alacaksınız arkadaşlar. Kendi duvarınıza paylaşacaksınız. Beğeneceksiniz bir de. Sonra bu aldığınız SS'leri bizim sayfaya paylaşımları açtım. Ama ya, şimdi birazdan söyleyeceğim çekilişin bitiş tarihini. SS'lerle beraber adınız, soyadınız ve işte ya Facebook'tan paylaşacağınız için Facebook linkinizi zaten siz sadece işte şey yapın. SS'leri atın. Adınızı soyadınızı yazın yine siz. Ben sizi listeye alacağım. Sonra da işte çekiliş sonu videosunu atacağım. Çekiliş ne zaman bitiyor? Bugün kaçı bir bakayım. 1 Haziran. 5'inde bitsin. Yani bu cumaya bitiyor arkadaşlar. Bir hafta da vermiyorum. 5'inde bitiyor arkadaşlar. Ona göre biraz hızlı olursanız sevinirim. Ben zaten her yerde paylaşacağım çekiliş var, çekiliş var diye. Dediğim gibi YouTube kanalıma abone olup SS alın. Facebook sayfamızı beğenip SS alın. Ve bu gönderiyi beğenip paylaşın, SS alın arkadaşlar. Sonra da en son olarak SS'leri de sayfada paylaşın. Aynen SS'leri paylaşın. Bir an kafam karıştı. SS'leri paylaşın. Sonra da zaten 5 Haziran'da ay 4 Haziran'da ben şey yapacağım. Bir site var. İşte kaç kişi katıldı diyelim, 100 kişi. 1 ve 100 yazıyorum. Onun arasından bir numara söylüyor. Zaten katılanların ismini alacağım. Şimdi ya sıraya diyeceğim numarayla. İşte bir site vardı. Neydi ya? Unuttum. Bütün YouTuber'lar oradan şey yapıyor. Oradan işte birden 100'e ya kaç kişi katıldıysa işte 100 diyelim. Birden 100'e kadar işte bir rastgele bir sayı seçiyor. Ondan işte biri çıkacak. Bir tane de yedek alacağım. Diyelim ona ulaşamadık. Diğeri de yedek olacak yani. Ona ulaşamadıysa yedek kazanıyor.
Bir de içerideki şampiyonları sayayım ya. Neydi? Dur. Ay şampiyon diyorum. Kostüm. Bayağı kostüm vardı. Her şey var. Şöyle bir bakayım, aklıma gelir belki. Ha, şok bıçaklı Zed vardı. Gladiator Draven, Biozer'da Darius vardı. Ha, gece kuzgunu Fiora. Sonra şöyle bakıyorum. Buraya kadar tamam. Şok bıçaklı Zed'i söyledim. Ha, Yonca Yeşili Malphite var. Ha, Brolaf var. Brolaf biliyorsunuz 1850 RP miydi neydi? Bana da kutudan çıkmıştı. Arkadaş atmıştı. Ha, bir de şey var. Derin Kasedim var. Aynen o da var. Aynen bu kadardı ya. Bilmiyorum ya. Daha vardı da unuttum. Neyse arkadaşlar. Şimdiden hani abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah hak eden kazanır. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Video biraz uzun oldu ama izleyin arkadaşlar. Şimdi hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize bakın.